Arkadaşlar tavsiye forumundan hepinize merhaba, ben Fikoloji. Bugün sizlerle beraber Regal markalı elli beş inç yüz otuz dokuz ekran elli beş R yedi yüz elli dört U modelinin incelemesinde bulunacağız. Dilimizin döndüğünce bu televizyonu anlatmaya çalışacağız. Bu şekilde kullanım kitapçığı, ayrıca sehpa aparatları çıkıyor içinden. Ben televizyonun teknik özellik video açıklamasındaki linke bırakıyorum arkadaşlar. Buradan incelemesinde bulunabilirsiniz. Video süresini uzatmamak adına bu şekilde yapıyorum. Televizyonumuz ücretsiz kurulumdur. Duvar aparatı içinden çıkmıyor. Servisten ücretsiz bir şekilde temin edebilirsiniz. Kısaca sehpaya nasıl kurulur onu da göstermiş olayım. Hemen videomuza kaldığımız yerden devam etmiş oluruz.
Arkadaşlar telif nedeniyle yayınları video açıklamasında paylaşıyorum. Bu nedenle eğer yayın akışını izlemek istiyorsanız video açıklamasındaki linkten bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Telif yememek için bu şekilde yayın akışını paylaşıyorum.
Televizyonumuzda yine bir uydu alıcısı, iki tane H D M I, bir tane internet girişi, yan tarafında bir tane U S B girişi, kulaklık çıkışımız mevcut, P C girişimiz, optik çıkışımız, e, ve toz kablo çıkışlarımız mevcut. Televizyon kurulumunu anlatmıyorum arkadaşlar. Hemen yukarıdaki çıkan bağlantıdan, e, nasıl kurulum yapılır, e, görebilirsiniz. Video süresini uzatmamak için kurulum videosu ayrı bir şekilde hem de açıklamada mevcut. Hemen şöyle televizyonun menü tuşuna bastığımızda, yani kırmızı home tuşuna bastığımızda bu şekilde bir menü karşılıyor bizi. Yine yukarı aşağı yaparak farklı tercihleri görebiliyorsunuz. Buradan giriş çıkış ayarları, e, ana sayfa, ekran ayarları, ayarlar kısmını görebiliyoruz. Örnek veriyorum, ayarlar kısmından ekran modunu, e, veyahut da ekran ayarlarını değişiklik sağlayabiliyorsunuz. Yine burada, e, diğer özellikleri de görmüş olabiliyorsunuz. Hemen şöyle sağ yön tuşuna bastığımda ise ses karşılıyor bize. Yine ses ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Hemen tekrar sağa geçtiğimde A ayarlarını buradan görebiliyoruz. Kablolu ve kablosuz yapabiliriz. Kurulum ayarları ve sistem ayarları şeklinde. Sistem ayarlarından yine harici cihazlarla C özelliğini vesaire kullanabiliyoruz.
En altta çerezleri sil var. Ee, bu her zaman karşınıza çıkacak bir şey. Eğer, eğer televizyonunuzda donma veyahut da internetle alakalı sıkıntı yaşıyorsanız çerezleri sil diyebilirsiniz. Hemen şöyle devam ettiğimizde yine kaynak girişlerini görebiliyoruz. Uygulamalar ve ana sayfa. Ana sayfa kısa yol tuşumuz arkadaşlar. Menü tuşuna bastığımızda, yani home tuşuna direkt ana sayfa olarak o geliyor. Hemen şöyle uygulamalara baktığımızda Regal temasıyla bir e, ekran karşılıyor bizi. Yine burada kısa yol şeklinde var. Ayrıca markete tıkladığımızda içinde yüklü olan uygulamaları görebiliyoruz. Bir de buradan erişim sağlayabiliyoruz. Buradakiler televizyonun içindeki uygulamalar. Harici olarak bir de biliyorsunuz ki Vestel üretimlerde App Store, hani Android telefonlarda Google Play Store vardır ya, bunda da App Store var arkadaşlar. Buna girdiğimizde e, yine televizyonun yine harici bir uygulama üzerinden uygulamalara erişebiliyorsunuz. Buradaki uygulamaları kısa yol olarak e, ana ekrana alamıyorsunuz, bilginiz olsun. Yine burada S S I P T V veyahut da O T Player gibi e, I P T V izlemek isteyenler izleyebilir. Buradaki uygulamalardan en çok kullanılan bunlardır zaten. Hemen şöyle hızlıca geçtiğimde bu tarz uygulamalar olduğunu göstermiş olayım size. Hemen şöyle flash belleğimi taktım. Yine bir demo video açmak istiyorum size. Arkadaşlar ekranımız Boe Display panel. Yapı tipi olarak I P S dediğimiz açı problemi olmayan, yanlardan da e, soluklaşma yapmayan bir tip karşıladı benim incelediğim modelde. E, cihazın üzerinde M B iki yüz otuz dediğimiz anakart mevcut. Biliyorsunuz ki ben bu M B iki yüz otuzu bir türlü ısınamadım. Özellikle hareketli sahnelerde de bozulma mı desem bir gariplik yapıyor ama bunu MEMC özelliğini kapatarak daha iyi hale getirebiliyoruz. Onu da belirteyim. Ee, yine anakart dört çekirdekli bir işlemciye sahip. RAM olarak da bir nokta yirmi beş gigabayt RAM mevcut. Televizyonun çerçevesiyle alakalı değinmek istediğim bir nokta var. Alt çerçeve krom bir kaplamaya sahip. Bu da bir hoş görüntü veriyor. Onun dışında televizyonun yine dört köşesinde hafif bir kararma oluyor. Bunun sebebi de dört köşedeki yansıtıcıların tam bulunduğu bölgede ışığı ledlerin iyi bir şekilde aydınlatmamasından kaynaklı olarak böyle bir karanlık oluşuyor. Bu görüntüye pek etki etmiyor. Onun da bilgisini vermek istiyorum.
Hemen şöyle açı durumuna bakacak olursak, televizyona yan açıdan baktığımızda hani biraz önce bahsettiğim gibi herhangi bir soluklaşma olmuyor. Şöyle yan açıdan da yaklaşık iki üç parmak kadar kalınlığında televizyonun kasası mevcut. Yine önde regal yazısı mevcut. Şöyle yanlardan baktığımızda da televizyon bu şekilde duruyor. Günümüzdeki çoğu model Vestel'de artık arkadaki metal kasalı tiplere geçiş yapıldı. Hemen şöyle değiştirdiğimizde videoyu, farklı bir video yine her zamanki açtıklarımdan. Her zaman aynı videoları açıyorum. Bunun sebebi hani diğer videolarımla karşılaştırma yapmanızdır. Vestel'in en çok şikayet alan modellerinden biri olan U dokuz bin beş yüzde aynı anakarta sahip. Ama U dokuz bin beş yüz gibi görüntüde öyle bozulmalar dikkatimi çekmedi. Bilginiz olsun. Normal kullanıcı için üzmeyecektir. Yazılımsal hızı ise bin sekiz yüz S M R mevcut. Yine panelimiz altmış gerçek hertz değerinde bu televizyonda karşımızda. Ses de yine ideal diyeceğimiz Vestel'in standart seslerinden. Hemen şöyle bir YouTube'dan da size H D R demo videosu açalım. Onun da bir görüntüsünü sizlerle beraber görelim. Şuradan hemen kaliteyi de tekrardan teyit edelim. Yine sesi açıyorum arkadaşlar. Yine buradan ekran ve ses ayarlarını görebiliyorsunuz. Değişiklik yapabilirsiniz. Değişiklik yaptığınızda da şöyle karşınıza farklı bir ekran renkleri karşınıza çıkıyor. Şuradan meraklısı için diyelim. Yine merak edenler oluyor. Bunu da açmış olalım.
Yine şöyle marketten bir internete girmek istiyorum, browser'a. Burada Google uygulaması var ama bu Google Chrome anlamına gelmesin. Vestel üretimli televizyonlar Open Browser üzerinden çalışıyor. Bilginiz olsun. Yani Google Chrome yok. Google üzerinden yine arama yapabiliyorsunuz. E, ayrıca kısaca bilgi vermek gerekirse hani bize en çok gelen sorulardan birisi, bu modeli tavsiye eder misiniz? Eğer isteklerinizi, özellikleri karşınıza aldığınızda sizi gerçekten tat edebileceğini düşünüyorsanız alabilirsiniz. Bunun dışında zaten bu fiyat bantları gerçekten pahalılaştığı için artık karar size kalmış. Hem de bu süreçte film bakıyorum arkadaşlar. Fiyatlar gerçekten çok pahalı. Eskisine nazaran bayağı bir değişiklik var. iki bin yirmi model olmasına rağmen bu televizyon dokuzuncu ayda yanlış hatırlamıyorsam üç bin lira bantlarında dolaşıyordu. Şu anda ise dört bin lira bantlarına çıkmış bulunuyor. Şöyle reklamları da geçeyim hızlıca. Yani browser'dan çok beklentiniz varsa Vestel ve Vestel üretimlerini önermiyorum. Ama YouTube, Netflix gibi uygulamalar gayet stabil çalışmaktadır. Arada donmalar yapabiliyor televizyon. Gidip fişini çekebilirsiniz. Eğer bunlar rahatsızlık duyacaksanız e, Vestel ve üretimlerinde e, arada donmalar, kasmalar oluyor. Bunu kesinlikle belirteyim. Şöyle aynı zamanda da filmi birazcık ilerlettim ki ne kadar çabuk ilerleyecek onu görmeniz açısından. E, arada kapanıp açılmalar da oluyor. Hani donduktan sonra televizyon kendini toparlamadığı için. Yani ben e, üzerindeki RAM'in yetersiz olduğunu düşünüyorum ama mühendis arkadaşlar Vestel'de onlar gerekli düzenlemeleri veyahut da incelemeleri yapmıştır diye düşünüyorum. Onun dışında yine şöyle birazcık ilerlettiğimizde
Would you stop fooling around? Got to get my cool back.
Şöyle menü kırk yedi yirmi beş yaptığımızda karşımıza bu ekran çıkıyor. Servis menüsüdür. Yine buradan panel testini yaparak videoyu sonlandıracağım. Son bir iki cümlem kalacak. Ondan sonra da e, karar size kalmış arkadaşlar. Hemen şöyle diagnostik içinden test paternine girdim. Buradan yine ekran değiştirdiğimde yine hani bahsettiğim köşelerdeki kararmayı görebiliyorsunuz. Arkadaşlar televizyon tavsiyelerini ben vermiyorum. Ben sadece incelemesinde bulunuyorum. Bilginiz olsun. Yine aklınıza takılan bir şey varsa veyahut da tavsiye almak istiyorsanız e, tavsiye formu sitesinden destek alabilirsiniz. Bunun dışında e, bu modeli önerir miyim diye soracak olursanız ben incelediğim hani normal ortalama bir kullanıcıyı üzmeyecek model olduğunu belirtmek istiyorum. Ama çok büyük beklentileriniz varsa bu model size yetersiz kalacaktır. Zaten benim en çok sevdiğim Vestel'de şu anda M B yüz otuz serisi e, S olur, P olur, E olur. Anakart uzantılıları daha çok seviyorum. E, görüntüde bana daha iyi geldiğini düşünüyorum. Hani özelliklere çok kapılmayın. Kağıt üzerinde işte e, bazı özellikleri var. Diyorsunuz ki benim en çok önerdiğim modellerden birisi olan U dokuz bin dört yüzde abi şu yok, bu var, şu yok, bunlar eksik. Sen niye U dokuz bin beş yüzü bak şunlar varken tavsiye etmiyorsun da gidiyorsun daha dandik U dokuz bin dört yüzü tavsiye ediyorsun diyenlere kağıt üzerine pek takılmayın. Gidin bayilerde görün, kendiniz gözlerinizle görün. Alın kumandayı elinize, renkler nasılmış, takın U S B'nizi, videolarınızı izleyin. Kendiniz tatmin olduktan sonra alın arkadaşlar. En büyük eksiğimiz zaten şu anda bu videonun e, siz görmüyorsunuz ama yorumlar kısmında daha videoyu izlemeden bile abi bu model alınır mı sorusu var. Tamamen size kalmış, özellikleri size, size uygunsa, ortalama bir televizyon izleyicisiyseniz, beklentiniz çok yüksek değilse, harici olarak konsol bağlamayacaksanız, oyun pek oynamayacaksanız e, sizi üzmeyeceğini belirtmek istiyorum. Yani daha iyi modeller var. Onun için de tavsiye formuna, televizyon tavsiye ana başlığında destek alabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yine aklınıza takılan bir şey olursa bize tavsiye formundan ulaşmayı unutmayın. Hepinize kucak dolusu selamlar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.